Arkadaşlar selamlar. Bugün bu kanalda daha önce hiç görmediğiniz bir videoyla sizlerle beraberim. Bugün daha çok e-ticaretteki verimlilik hakkında konuşuyor olacağım. E-ticarete başlayan insanların büyüyememelerinin en büyük sebeplerinden bir tanesi aynı zamanda. Genelde bu e-ticaret alanındaki takılan insanlar her şeyi, her adımı kendisi yapmak zorundaymış gibi düşündüğü için takılıyor. Bugün sana ben kendi vaktimi nasıl daha verimli kullandığımı e-ticarette ve Fiverr sayesinde nasıl bütün işlerimi aynı anda büyütebildiğimi gösteriyor olacağım. Ve videonun sonunda da seni güzel bir sürpriz bekliyor olacak. O yüzden sonuna kadar izlediğinden emin ol. Şimdi bildiğiniz gibi ben e-ticaret konusundaki bütün bilgimi sizlere yıllardır aktarmaya çalışıyorum, öğretmeye çalışıyorum. Ama şunu bilmeniz gerekiyor ki benim için de en başta her şey bu kadar, bugün konuştuğum kadar kolay değildi. O yüzden işte bu video çok anlamlı. Çünkü yıllar boyunca eksik olan şey ve bütün yaşadığım stres zamanı doğru kullanamamakla alakalıydı. Her şeyle kendim ilgileniyordum, kendim yapıyordum. Bir gün logo tasarımı, bir gün ürün listeleme, ürün araştırması, bir gün müşteri hizmetleri ve saatlerce müşterilerin kargolarını takip olarak onlarla sohbetler. Bir gün başka bir iş kovalıyordum falan derken bütün bunların arasında kim olduğumu, ne yaptığımı şaşırmış durumda ortada gezindiğim haftalar, aylar, belki yıllar oldu. Ve sonuç olarak neler oldu? Tonca zaman kaybettim ve hatalar yaptım. Ta ki 2 sene öncesinde Fiverr'ı keşfedene kadar. Sadece birkaç tıklamayla işimin her aşamasında bana yardım edebilen uzmanlar var artık. Mağaza kurulumu, profesyonel logolar, ürün araştırmaları, ürün reklamları Amazon'da veya Facebook, Instagram'da, satış odaklı ürün listingleri, o anki ihtiyacım neyse girip anında telefonumdan ihtiyacım olan uzmanı bulabileceğim bir platform. Şimdi bu videonun içerisinde de satmayı denediğim ürünlerden bir tanesi için Fiverr sayesinde ne kadar hızlı bir şekilde Shopify mağazamı kurabildiğimi sizlere gösteriyor olacağım. Normal bir zamanda ben kendi kendime yeni bir ürüne girerken bütün süreç nasıl işliyorsa bu videoda o bütün süreci gösteriyor olacağım sizlere aynı zamanda. Yani tuttuğum uzmanları, o uzmanların fiyatlarını ve genel olarak iletişim ne kadar hızlı sağlanıyor, bütün süreç nasıl işliyor bunu izliyor olacaksınız. Şimdi hiç vakit kaybetmeden hemen bilgisayar başına geçip bir ürünü ayaklandırmaya başlayalım Shopify'da. Hazırsanız emniyet kemerinizi takın, çayınızı yanınıza alın ve arkanıza yaslanıp bu videoyu izledikten sonra e-ticarete başlayın. Haydi geçelim.
Arkadaşlar şu anda ekranda benim son girmeyi planladığım ürünlerden bir tanesini görüyorsunuz şu anda. Bu ürünü launch etmeye çok az kaldı ama uğraşmak istemediğim bazı rutin ve zor işler var ve ben bunların eksperti değilim. Ben daha çok ürün bulma, o ürünü bir mağazaya dönüştürme ve sabırlı bir şekilde ürünün üzerinden para kazanmayı sağlayan CEO görevini üstleniyorum. Bunu yaparken de belirli rutin ve zor işleri farklı farklı yerlere delege edebiliyorsan eğer, işte o zaman başarı kaçınılmaz oluyor. Şu an ekranda gördüğünüz ürünü incelemeye başlarsak bayağı komik bir ürün aslında. Tasma. Küçük köpek tasması, ekranda gördüğünüz gibi küçük bir köpeği kocaman bir aslan gezdiriyormuşçasına yansıtan komik bir ürün kısaca. Ve bu ürünün arkadaşlar şu anda ekranda gördüğünüz Shopify sayfasını yapay zeka ile çok hızlı bir şekilde tamamladım. Yani kısaca bununla da uğraşmadım. Ben sadece ürünü bulurken uğraştım diyebilirim. Bundan sonraki uğraşmak istemediğim aşamalarda mesela logo tasarımı, SEO optimizasyonu site için. Mesela müşteri hizmetleri, gelebilecek olan siparişleri, iadeleri veya soruları yanıtlayıp geçmek gibi şeyler. Veyahut da bu ürün için bir video yapmak. Şu anda böyle bir şeyle uğraşacak bir vaktim yok. Çok da isteğim de yok açıkçası. O yüzden bunu da birisine paslayacağım. Ve bu videonun içerisinde bu ürünü nasıl launch ettiğimi görebileceksiniz arkadaşlar. Yani piyasaya nasıl sürdüğümü. Şimdi tabii ki de bu aşamaların hepsini gerçekleştirdiğim bir platform var. Ve bu platform olmasaydı ben büyük ihtimalle anında aradığım kişiyi bu işleri yaptırmak için bulamazdım. Platformumuzun ismi Fiverr arkadaşlar. Şu anda arayüzünü görüyorsunuz ekranda. Fiverr platformu kısaca işinizin içerisinde herhangi bir yardıma ihtiyacınız olduğunda en iyi performanstaki işleri en uygun fiyata halledebileceğiniz bir platform. Mesela aşağı doğru inmeye başladığımda video editing'den, çok profesyonel logo tasarımlarından, reklam tasarımlarına kadar, sizin için bir ürünü tanıtacak insanlara kadar veyahut da markanızın her aşamasında sizin elinizden tutup yardım edecek insanlar. Bunların hepsini Fiverr'da kısaca bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Grafik tasarım, programlama, dijital pazarlama, video ve animasyon, İngilizce veya herhangi istediğiniz bir dilde yazı veya tercümasyon, müzik ve ses düzeltimi gibi şeyler, ticari veya finans işleri ve yapay zeka işleri gibi farklı farklı kategorileri arkadaşlar burada görebiliyorsunuz. Çok kısa bir örnek, mesela ben SEO optimizasyonuyla alakalı birisini bulmak istiyorsam SEO Optimization diye aratıyorum ve karşıma çıkan listinglerden bir tanesiyle çalışabiliyorum çok uygun fiyatlara. Buradaki göreceğiniz freelancerlar dünyanın her yerinden sizin işlerinizi yürütebilecek freelancerlar arkadaşlar. Veya mesela videoma reklam yapacak birisini arıyorsam, video ürünleri yapacak birisini arıyorsam mesela video ad olarak arattırıyorum ve karşıma dünyanın dört bir yanından, Amerika istersem Amerika'da olacak şekilde benim videolarımı yapabilecek her tipte insan bulabiliyorum. Ürünlerimin videolarını yapacak güzel bir kadın arıyorsam, fit bir erkek arıyorsam veya aradığım şey her neyse Fiverr'da bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Fiverr'da bulabiliyorum arkadaşlar. Şimdi hiç vakit kaybetmeden logo ile başlayalım. Ben Chain Pops markam için, yani buradaki gördüğünüz marka için bir logo tasarlamak istiyorum. Yapay zekanın bana verdiği logo çok klasik ve basit bir şey olduğu için ben o logonun yenisini hızlı bir şekilde tasarlayacağım. Logo design diyorum. Tam olarak istediğim tarzda logo tasarlayabilecek birini buldum şu an arkadaşlar ve 45 dolara logo yapabileceğini gördüm. Aynı zamanda benim için hız önemli olduğu için 2 gün delivery olanı seçtim. Yani biraz daha fazla öderim ben ama hızlı bir şekilde logomu istiyorum mantığındayım. Normalde biraz daha beklersem çok daha uygun fiyatları da aslında logo yaptırabilirim. Şimdi continue'ya basıp hemen satın alalım. Bu arkadaşı seçmemin sebeplerinden bir tanesi de top rated olması arkadaşlar. Yani en iyi yorumları alanlardan bir tanesi ve 21.899 tane yorumu var. Ne kadar fazla logo projesi teslim ettiğini siz düşünün artık. Çünkü her satın alan yorum yapmıyor. Buradan girip yorumlarını inceleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela satın alan kişinin nereden satın aldığını, yani hangi ülkeden satın aldığını burada görebilirsiniz. Genelde bütün müşteriler Amerika olmuyor. Mesela Avrupa'da çok fazla oluyor veya ben bazen Türkiye gördüğüm de oluyor burada. Aşağı yukarı ne kadar bu kişiye para ödediğini, kaç günde projeyi tamamladığını ve yazdığı yorumları buradan okuyabilirsiniz. Ben şimdi vakit kaybetmeden hemen logoyu yaptırmaya başlıyorum. Burada seçmek istediğiniz özellikler, continue dedim 45 dolarla ve confirm and pay deyip ekranda gördüğünüz gibi satın alma işlemini gerçekleştiriyorum. Şu anda bu arkadaştan bir logo hizmeti aldık. Her zaman yaptığım gibi Shopify Mağazası launch ederken bu tarz işlerle ben uğraşmaktan nefret ediyorum arkadaşlar. O yüzden genelde bu tarz hizmetleri gelip satın alıyorum kısaca. Şimdi istediği detayları dolduralım. Buraya pets diyoruz arkadaşlar. Animals and pets. Hangi endüstride olduğunuzu soruyor. Buraya cevap vermeye gerek yok. A brief description of your business kısmına ben genelde arkadaşlar direkt olarak bunun linkini koyuyorum. Burada diyor ki logonun içerisinde bir isim eklemek isterseniz buraya yazın. Ben Chained Pups markamın ismine koymuştum. Bunu eklemek istiyorum. Sloganımız var mı? Yok. O yüzden none yazıyorum. Any preferred colors you want to use kısmında da arkadaşlar siyah, sarı ve beyaz olarak işaretleyeceğim. Çünkü markamın renklerini de bu şekilde seçmiştim. Yellow, black and white olarak buraya girdim. Burada da aklındaki şeyi bana anlatabilir misin? Nasıl bir logo istiyorsun gibi bir soru sormuş. Ben burada ne yapıyorum? Mağazamın ana görüntüsünü screenshot'ını alıyorum ve kaydediyorum. Sonra bunu ChatGPT'nin içerisine koyuyorum. Bir tasarımcıdan logo hizmeti satın aldım. Bana şu anda bu markaya gidecek bir logo fikri sunar mısın? Gönder. Eğer İngilizceniz zayıfsa bunu önce Türkçe isteyebilirsiniz. Daha sonrasında İngilizceye kendiniz çevirip kişiye yollayabilirsiniz. Bunların içerisinden iki tane seçtiğinizi kopyalıyorsunuz ve or şeklinde yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tanesini buraya yapıştırdım. Or dedim. Altına da diğer beğendiğimi yapıştırıyorum bu şekilde arkadaşlar. İşaretleyip gönderiyorum. Şu anda sipariş alındı ve 2 gün sonra bu logoyu teslim edecek. Ve mağazamız konusunda bir profesyonel adım daha atmış olacağız. Logo ve domain gibi şeyler kesinlikle önemli arkadaşlar. Bu yüzden logo hizmeti satın almanızı öneririm. Zaten fiyatlar çok uygun. Şimdi geçiyorum ikinci uğraşmak istemediğim şeye. SEO yani Search Engine Optimization'a uygun product description'ları, yani ürün açıklamaları. Buraya ne yazıyorum? SEO Optimized Product Descriptions yazıyorum. Şimdi karşıma çıkanlardan hızlı ve fiyatının da ucuz olduğu bir tanesini bulacağım. Evet, yorumları çok iyi olan SEO optimizasyonu yapabilecek birisini 5 dolara buldum şu anda arkadaşlar. Ve aynı zamanda hızlı teslim de yapıyor. Hiç vakit kaybetmeden ve fazla detaya takılmadan continue deyip bu ürünü hemen siparişini verelim. Confirm and pay. Yine benzer bir iki tane soru yanıtlıyorsunuz. Animals and pets. İkinci soruyu boş bırakıyorum. Burada diyor ki bir Word doküman içerisinde yazmamı istersen eğer bana bütün yazmamı istediğin ürünlerin resimlerini ve başlıklarını yolla diyor. Ben bu üçüncü soruyu arkadaşlar "I need your email address so I can give you my access in my store" yazıyorum. E-mail'ı da bu şekilde yazdığınızdan emin olun, yoksa Fiverr sizi flaglayabilir. Start order tuşuna basıyorum ondan sonra. Ve şimdi bu mağazayı launch etmeye yönelik olarak bir adım daha atmış bulunmaktayız. Bir sonraki aşamada daha önceden de söylediğim gibi müşteri hizmetleri gibi şeylerle kafa yormaktan nefret ediyorum. O yüzden customer service yapacak birisini bulmam gerekiyor. Bunu da ekranda aratıyorum ve yine karşıma çıkan listinglerden yorumlara bakarak ve fiyat performans kıyaslaması yaparak kimle çalışacağımı bulmam lazım şimdi. Kamal diye birisini buldum. Bizim Türkçe'de de Kemal anlayacağınız. Önüne de M koymuş. Acaba Mustafa mı bir önceki ismi? Yoksa Mahmut tarzı bir şey mi? Bilmiyorum ama Fiverr's Choice olarak seçilmiş, 253 yorumu var ve tam olarak 4.50 yıldız oranı var. O yüzden iyi olduğu gayet ortada. En önemli yanlarından bir tanesi de bir günde teslim ediyor. Request order olarak basıyorum. Yapacağı işi tartışacak olursak da her gün bir saatlik iş yapıyor tam olarak. Email support yapacak, social media yapacak, gelen e-mail'lara cevap verecek, sosyal medyadaki hesaplarımızdaki mesajlara cevap verecek her gün bir saat içerisinde ve live chat support sistemi kurmayacağım ama ticket sistemi kuracağım için o ticketlarla ilgileniyor olacak. Ve yaptığı her şeyin de raporunu isteyeceğim kendisinden. Bütün bunlar için de 5 dolar ödeyeceğim. Request order'a basıyorum. Kamal'a veya çalışacağım herhangi bir kişiye yazdığım mesaj genelde çok benzer oluyor. Direkt copy paste yapıyorum. Hi, hope you're doing well. I would like you to answer emails. E-mail'lara cevap vermeni istiyorum. Sosyal medya mesajlarına ve support ticketlarımıza cevap verip bunları raporlamanı istiyorum. Submit request diyoruz. View request. Şimdi Kemal buradan bana cevap veriyor olacak. Sağ tarafta da göreceğiniz üzere response rate, yani cevap verme saat oranı 4 saatte en geç cevap verdiği söyleniyor. Shopify mağazamızı ayaklandırmak için bir adım daha ileri atmış bulunmaktayız. Geçelim bir sonraki step'e. Bu ürün için video reklamına ihtiyacım var arkadaşlar ve ekranda gördüğünüz bu kadını buldum. Jordan Amanda diye bir kadın. Genelde reklam videolarım için başka başka karakterler seçebiliyorum. Daha önce türlü türlü insanlarla çalıştım. Çünkü her ürün her insana göre olmayabiliyor. Öncelikle bunun gibi bir ürün için köpeği olan bir kadına ihtiyacım var. Yani köpek aksesuarları videoları yapan birisi bulmam gerekiyordu ve çok spesifik bir şey olmasına rağmen Fiverr'da böyle bir şey bulabildim. Kendisi arkadaşlar tam olarak benim aradığım küçük boyutta bir köpeğiyle reklam videoları yapabiliyor ve daha önce 37 tane review almış. Fiverr's Choice olarak, yani Fiverr'ın seçtiği kişi olarak seçilmiş ve level 2 olduğu için, aynı zamanda yorumlarına baktım, yorumları da pozitif olduğu için, fiyat performansı olarak da gayet iyi olduğu için ve 7 günde bana bu videoyu teslim edeceği için continue'ya basıyorum. Kendisinden 100 dolara bu ürün için bir reklam satın alıyorum. Confirm and pay dedim. Siparişimizi geçmiş bulunmaktayız. Yani teknik olarak bakarsak bu ürüne bir reklam videosu hazırlamam 2 dakikamı almadı neredeyse. Neden? Çünkü ben yapmıyorum. Videonun başında da söylediğim gibi benim görevim bir CEO olarak fırsatı görmek, o fırsata yapışmak ve o fırsatı kâra dönüştürecek sabra sahip olabilmek. Şimdi soruları cevaplıyoruz. 1-2'yi geçtim, direkt olarak 3. sorumuzda Shopify linkimizi istiyor. O yüzden buraya koyuyoruz. Henüz bir sosyal medya açmadık. Sosyal medyayı açınca kendisine iletiyor olacağım. Hangi platformlarda bu reklam yayınlanacak diye soruyor. Instagram, Facebook, Amazon ve diğer, ben hepsini seçiyorum genelde. Bana bu reklam için nasıl bir şey vereceksin diyor. Ben referans vermeyi tercih ediyorum. Çünkü sosyal medyada başarılı olmuş viral videolara benzer bir video yapmasını isteyeceğim. Özellikle bu ürün komik bir ürün olduğu için bu ürüne kurumsal tarzda bir reklam videosu yapamayız. Bu ürüne gidebilecek olan bir şey insan reaksiyonları olabilir mesela. O yüzden de sana referans vereceğim olarak seçtim. Hangi köpekle bu reklam videosunu yapmak istiyorsun diye soruyor. Maltese Poodle'ı seçeceğim. Ama Maltese Poodle'ın nasıl bir şey olduğuna bir bakalım. Kulağa küçük geliyor ama bakalım.
Süper. Tam olarak aradığım köpek bu reklam için. Çok da tatlı bir şey. Bu video için nasıl bir lokasyon istiyorsun diyor. Ya arka bahçede ya da dışarıda istediğim için bunları seçiyorum. Bütün bunlar doğru deyip start order'a basıyorum. Bu arkadaş da şu an çalışmalara başladı. Bir sonraki aşamaya geçtik ve şimdi muhasebeci tarzı bir görev yapacak birisine ihtiyacım vardı. Onun için de böyle bir arkadaşı buldum. 415 tane muhasebe ve finans görevi bitirmiş, 229 tane de pozitif yorumu var. Bu arkadaş 45 dolar karşılığında benim Shopify için muhasebe tablomu oluşturacak ve 100 işlemin Excel dosyama girilmesini sağlayacak. Bu da benim için çok önemli bir alan çünkü bu işler karışırsa, yani rakamlar birbirine girerse farklı ürünler, farklı işler, yatırım yaptığım şeyler derken vergi departmanıyla alakalı problemler yaşamak istemiyorum. O yüzden muhasebeye her zaman çok önem vermişimdir. Bu arkadaşla ilk defa çalışacağım için ve nasıl bir sonuç çıkaracağını bilmediğim için 100 transaction'la sadece başlayacağım. O yüzden 45 dolarlık hizmetini satın alacağım. Continue'ya basıyorum. Evet, tek seferlik diyorum. 45 doları ödeme alanına geçiyorum ve ödeme yapma tuşuna basıyorum. Bu arkadaşla bu hafta bir tane görüşmemiz olacak ve o görüşme esnasında bana benim markam için hazırladığı Excel dosyasının üzerinden çok hızlı bir şekilde geçeceğiz. Ve transaction'ların, yani mağaza gelir giderlerinin nerede olacağını gösteriyor olacak. Buraya genelde opsiyonel bir şey olduğu için looking forward yazıyorum. Her şey doğru deyip start order'a basıyorum. Kendisi şu anda saniyeler içerisinde bana yazdı bile. Ve gördüğünüz gibi selam patron, sipariş için çok teşekkürler. Şu anda toplantı için müsait misin yazmış. Şu anda müsait değilim tam olarak aslında. Çünkü tam olarak 10 dakika sonra e-ticaret alanında çok sevdiğim bir arkadaşımla bir kahve içmeye gideceğim. O yüzden buraya şu an müsait değilim, yarın konuşabilir miyiz yazıyorum ve gönder tuşuna basıyorum. Bu ürünü launch edip reklamları başlatabilmek için ilk aşamaları tamamladım şimdilik. 10 dakikadan az bir süre içerisinde çok fazla para harcamayarak çok önemli işleri bitirecek adımlar attım kısaca. Her zaman sorduğunuz şeylerden bir tanesi, nasıl farklı mağazaları yönetebiliyorsun, farklı ürünlere girebiliyorsun bu kadar hızlı diye. Arkadaşlar sırrı tamamen bu. Delegation, yani iş dağıtımı. Her şeyi kendiniz yapmak zorunda değilsiniz. Ben e-ticaret yapıyorum. Siz bambaşka bir alanda olabilirsiniz. Aynı şey yine de geçerli. Ben son 2 senedir her şeyi kendim yapmaya kalkışsaydım eğer hiçbir şekilde yol kat edemezdim. Şimdi bunlardan sipariş geri dönüşlerini bekleyeceğim. Muhasebeciyle yarın bir toplantı yapacağım ve 3-5 gün sonra da bu ürünü launch etmiş olacağım. Şimdi kapatıyorum. Yarın görüşürüz arkadaşlar.
What are you doing, my love?
My love, remember the new product I told you about launching it on Shopify, the funny dog leash?
Oh, yeah.
Yeah, so I got the logo delivered on Fiverr by this person I was working with, and I'll show you the <laughs> logo.
<laughs>
It's so funny. So that's supposed to be the leash. <laughs> And they delivered like different colors. So this is another color. Basically like a perfect logo design done in less than like 24 hours.
Nice.
So I don't have to deal with trying to create a logo.
Nice.
Now we're moving on to more of the advertisement. So Gonna work on the ads now.
Software I can suggest you: QuickBooks, Xero, Web, Sage, Zoho. So most of the business owner use QuickBook.
Arkadaşlar, şu anda Fiverr'daki kişiden çalışma geldi ama şöyle bir manzarayı göstereyim dedim ilk başta. Bu manzara eşliğinde şu an <laughs> e-ticarete devam ediyoruz. Dediğim gibi Fiverr'dan bu yapacağımız reklamla alakalı çalışma geldiği için onu kontrol edeceğim şimdi. Mesaj yazan kişiye tıklıyorum. Hemen videoya bakıyorum ve bu videoyu reklam olarak kullanıyor olacağım arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz videoyu. Tepede bir logomuz var. Şu Fiverr logosu kalkacak buradan tabii ki de. Şu anda bir de low resolution halini izliyorsunuz. Yani bu çalışmayı indirdiğimde daha da iyi gözükecek. İnternetteki farklı farklı içeriklerle bir şey oluşturmasını istedim çalışma yapan kişiden ve en sonunda da siteye yönlendirme, call to action var gördüğünüz gibi.
Şimdi yapacağım şey şu. Bu videoyu alıp trafiği bir kontrol edeceğim. Eğer ürünün trafiği iyiyse ve tıklanmalar geliyorsa bunun gibi farklı reklamlarla da testler yapıyor olacağım. Ve bu ürünü başarıya doğru götürmeye çalışıyor olacağız. Benim umudum yüksek. Genel olarak çalışma da güzel oldu. Şu an bu arkadaşa 5 dolarlı tip vererek bu projeyi de sonlandırıp yola koyulacağım. Şimdi bu ürün için product description'ımız da hazır. Hatırlıyorsanız Warfana'yı tutmuştuk product description yazması için ve buradan delivery kısmına tıklıyoruz. Delivered yazıyor. 5 dolara product description yazdırmıştık. Bir kahve parası hatırlıyorsanız ve buradan tıklayıp açıyoruz bize deliver ettiği projeyi. Karşınızda görüyorsunuz. Çok iyi bir description yazıp teslim etti. Ben bunu okudum. Benim ürünüm için gayet iyi duruyor. O yüzden siteye gelip approve delivery diyoruz ve OK'ye basıp kişinin çalışmasını değerlendirmeye başlıyoruz buradan. Ve şimdi bunları da bitirip Shopify mağazama bunu entegre etmeye başlıyorum. Son olarak bu Abdülgaffar'ın bana vermiş olduğu Shopify için kar zarar tablosu sayesinde bütün işlerimi çok daha ciddi bir şekilde yürütebiliyor olacağım arkadaşlar. Ve aynı zamanda bütün hesaplarımı da tam olarak vergi dairesine uygun bir şekilde hazırlıyor olacağım. Hem burası var kar zarar tablosu hem de bir balance sheet'imiz var. O da burası arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar sayesinde muhasebesi bu işin çok daha kuvvetli bir şekilde ve emin ellerde ilerliyor olacak.
Şimdi bu reklam videosu eğer tutarsa arkadaşlar, yani tıklanmalar geliyorsa, izlenmeler geliyorsa yine Fiverr'dan bunun gibi farklı farklı reklam çalışmalarına devam ediyor olacağım. Yani kısaca A&B testing yapıyor olacağım. Farklı farklı reklam videolarını test ederek hangi birisinin daha da iyi tutabileceğini öngörüp ondan sonra parayı o tarz videolara harcamak kısaca. Ve buradan aldığım sonuçlarla da bu ürünü tutturmaya yönelik çok daha iyi bir şekilde data elde etmiş olacağım. Dediğim gibi bu arkadaş 48 saat içerisinde teslim etti ve benim gibi bir insan için hız çok önemli. Herhangi başka bir platformda bu kadar hızlı bir şekilde reklam videosu yaptırmak gerçekten de zor.
Arkadaşlar, önemli olan konulardan bir tanesi de şu. Ben bu freelancerları tutarken nelere dikkat ettim? Bir freelancer'ı tutmadan önce yorumlarını tabii ki de kontrol ederek başlıyorum işe. Ondan sonra yorumlar arasında benim ürün satmak istediğim
Ülkeye hizmet vermiş mi diye bakıyorum. Yani ben Amerika'da dropshipping yapacaksam daha önce Amerika'da birisine çalışmış olduğundan emin oluyorum. Ve tabii ki de İngilizce fluent olması çok önemli. Yani ana dili gibi İngilizce konuşuyor olması. Bu da genelde sağ üstte yazıyor bilgisayarda. Ona da bayağı dikkat ediyorum. Ama son 2-3 yıldır dikkat ediyorum. Platformdaki freelancerların hepsi İngilizce konuşuyor artık zaten. Videonun sonuna geldik ve şunu söylemek istiyorum ki ben e-ticaret işlerimi Fiverr sayesinde inanılmaz hızlı bir şekilde yönetebiliyorum. Fiverr aynı zamanda e-ticaretin dışında kullandığım da oluyor. Mesela herhangi bir konuyu araştıracak birisine ihtiyacım varsa da Fiverr'a gidiyorum yine. Veyahut da detaylı bir anlaşma hazırlayacağım zaman da Fiverr'a gidiyorum. Yani dediğim gibi konu illa e-ticaret olmak zorunda değil. Genel olarak Fiverr yaptırmak istediğiniz task, yani iş neyse bunu en hızlı şekilde yaptırabileceğiniz platform. Tahmin edebilirsiniz ki benim gibi bir insan için çok çok önemli çünkü her şeyle kendim uğraşmaya kalkarsam ellerimi hiçbir şekilde bir daha çekemeyeceğim taşların altına koymuş oluyorum. Şimdi bu videonun sonuna özel sizlere bir sürprizim var aynı zamanda. Fiverr'ı eğer kendiniz için denemek isterseniz bu videonun altındaki linke tıklayarak platformdaki bütün hizmet veren freelancer'dan özel indirimler alabilirsiniz. Çünkü Fiverr bu videonun sponsoru ve benim sizlere özel bir indirim verebilmem için bir link bıraktılar aşağı. Çekinmeyin derim çünkü çok ucuza inanılmaz iyi işler halledebiliyorsunuz. Özellikle Amerika, Avrupa, Kanada piyasalarında e-ticaret yapacaksanız.
Du denkst wirklich, du bist wichtig,
Şimdilik kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
wirklich wichtiger als ich. Denkst du wirklich, du bist wichtig? Vielleicht, vielleicht doch, vielleicht auch nicht.